TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden Altınordu, ilk yarıyı 11 golle en az gol atan iki takımdan biri olarak düşme hattında tamamladı. Kırmızı lacivertli ekipte buna rağmen 5 futbolcu, kariyerlerinde ilk kez gol sevinci yaşadı. Altyapıdan yetişen 19 yaşındaki sol kanat Sercan Demirkıran ile yine 19 yaşındaki ön libero Burak Gültekin, profesyonel liglerde ilk gollerini Altınordu formasıyla attı. Sezon başında transfer edilen 22 yaşındaki sol kanat Berat Kalkan da profesyonel kariyerindeki ilk golünü kırmızı lacivertli formayla kaydetti. Takımda yer alan gurbetçi oyunculardan 22 yaşındaki stoper Birhan Elibol ile 24 yaşındaki santrafor Serkan Dursun da Türkiye kariyerlerinde Altınordu formasıyla ilk kez golle tanıştı. Altınordu'nun diğer golleri ise daha önce gol sevinci yaşayan futbolculardan geldi. Ege Arslan, Kerim Avcı ve Kani Var sezonun ilk yarısında ikişer golle skora katkı sağladı. Genç ve deneyimli oyuncuların golle buluşması, ikinci yarı öncesi Altınordu cephesinde umutları artırdı.